Zeynep Yusuf'un adına senden özür diliyorum.
Anlamadım.
Bak yavrum.
Dokunma bana!
Sakin ol Zeynep.
Bunca sorun yaşarken hiç değilse Yusuf'la senin aran iyi diye bir tesellim vardı. Neden bu teselliyi çok gördün bana baba?
Yusuf ağaca bakıyor sadece. Bense bütün bir ormana bakıyorum. O bir iki ağacın yanmaması için uğraşıyor. Benim görevim bütün ormanı korumak.
Yine başa döndük öyle mi? Yine çağ dışı yurtseverlik edebiyatı. Yine vatan millet Sakarya.
Bana bak Zeynep. Babana küstahlık etmene bile göz yumuyorum. Ama canımı adadığım değerlere küfretmene dayanamam.
Ben küfür müfür etmiyorum baba.
Küfür bu. Vatan, millet, Sakarya diye küçümsediğin değerler, senin bugün yarı buçukta olsa özgürce yaşayabilmeni sağlayan sistemi özetliyor.
Sistemin senin olsun baba. Ben bir insanım, bir canım, bir bireyim. Ben de bir şeyim, bir şey, bir varlık. Yaşamayı hak eden bir varlık.
Ama onurlu şekilde yaşayabilmen için ayakta durabilen bir ülkeye ve bir sisteme...
Neresi ayakta duruyor bu ülkenin? Tavadaki mısır patlaklarından ne farkımız var? Zıplayıp duruyoruz. Birileri bizi yesin diye kavruluyoruz. Bana bunu mu kutsuyorsun baba? Bir baba olarak bana verebileceğin tek şey bu mudur?
Söylediğin bunca laf aslında iki kelimeye sığıyor kızım. Bana ne? Evet, bana ne? Böyle diyorsun, bana ne? Ülkemden, vatanımdan bana ne? Ben ne olacağım? Ben ne alacağım? Ben nasıl mutlu olacağım? Yazıklar olsun. Ülkesi için kendini adayan bir adamın kızı bile bu kadar bencil olduktan sonra... Yazık.
Bu hayatta mutluluk istemen bencillikse evet bencilim. Bilmeni istiyorum ki baba, eğer Yusuf'la savaşmaya devam edeceksen, Yusuf benim kocam. Eğer onunla savaşacaksan ben de onun yanında olacağım.
Sen de aklından çıkarma Zeynep. Ülkem için gerekirse kızımla da savaşırım, damadımla da.